Selam, yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz haliniz yerindedir. O <laughs> Bugün görev yazmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Yorumlara bakıyorum. Yorum yazma yazmadığınız için hiçbir şey yapamıyorum. Yorum da yazmayı unutmayın. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu arada Elmas V'yim. Kim bana kötü oynuyormuş demiş kanka. Eskiden kötü oynuyordum. dört kill falan alıyordum lan. Şimdi on beş on altı kill alıyorum lan. Bak yorumlara yazın. A D'nizi yazın lan. E, V S atalım. yüz F P S'im var. Hadi arkadaşlar. I D'nizi yazın arkadaşlar. I D'nizi yazın yorumlara. Kim daha iyiymiş göreceğiz arkadaşlar. Benim yüz F P S'im var. Ben yüz F P S alıyorum. Kim benimle V S atacaksa gelsin. O kadar YouTuber'ım lan. Ne yapıyorsun? Selam kızlar. Ne? Birisi göt olmuş. Kanka şaka şaka. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lan. Sadece şuraya atlayabiliyoruz. Haritaya bakıyorsunuz da. Çok konuşmayacağım. Allah. Lan bu ne? Bunun sesi neden gelmiyor lan? Arkadaşlar yaklaşıyorum. Lan bir kere açıldın lan. Arkadaşlar sinir oldum. Bir de sniper adamlar da sniper sniper vuruşları yapıyorum. Şu an sinirliyim. Çok sinirliyim. Bakalım ne olacak bu videoda. Hadi benden eyvallah. Ne olacak bakalım.
Çok konuşmayacağım. Arkadaşlar birisi aradığında lezir oluyorum. Videolardan falan lezir rezil oluyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Bay bay.